Ee, baktı Kahramanmaraş'tan hayırlı ve mutlu akşamlar. Şu an e, resmi olmayan rakamlara göre e, Recep Tayyip Erdoğan Cumhurbaşkanı adaylarından yüzde yetmiş bir nokta yetmiş üç oy oranı, aldığı oy dört yüz kırk bir bin üç yüz otuz yedi.
Selamlar.
Şu an açılan sandık sayısı Kahramanmaraş'ta yüzde doksan yedi nokta yetmiş bir. Kemal Kılıçdaroğlu yüzde yirmi iki nokta otuz iki, yüz otuz yedi bin üç yüz elli. Sinan Oğan yüzde beş nokta elli üç, otuz dört bin kırk. Partilerin oy oranına baktığımız zaman AK Parti yüzde kırk yedi nokta altmış dört, iki yüz doksan bir bin üç yüz doksan iki oy ile beş milletvekili, yüzde on altı nokta on sekiz ile doksan sekiz bin dokuz yüz seksen yedi oyla iki milletvekili göndermiş Cumhuriyet Halk Partisi. Milliyetçi Hareket Partisi yüzde on altı nokta sıfır sekiz ile doksan sekiz bin üç yüz yetmiş oy ile bir milletvekili. Şu an sandıklar devam ediyor açılmaya.
Evet. Peki şu an
Kahramanmaraş'tan yine görüntüler ve bilgi geldiği an, an ve an sizlerleyiz. Hayırlı ve mutlu akşamlar.
Evet, şu an görüntünüz geldi aslında. Gelmişken e, soralım biz de. E, peki şu an Kahramanmaraş'ta sokakta, caddelerde e, hareketlilik ne durumda? Parti binaları önünde toplanmaya da kutlanmalar yapılmaya başlandı mı? Çünkü Samsun için aktaracak olursak şu an e, hemen hemen herkes meydanlarda toplanmaya başladı. Sonuçlar açıklandığından itibaren de burada konvoy yapılması planlanıyormuş galiba. Kahramanmaraş'ta durumlar nedir Hakan Bey?
Kahramanmaraş'ta da durumlar aynı şekilde. AK Parti Kahramanmaraş İl Başkanı'nın önünde araçlar, konvoylar, parti bayrakları açılmış durumda.
Hı hı.
Dışarıda bir caddede trafikler beklemekte. Uzun kuyruklar var. Şehir kalabalık. Bir taraftan da biliyorsunuz Kahramanmaraş deprem merkeziydi.
O zaman
on bir ili kapsayan depremin ana üslerinden biriydi. Bu nedenle de tüm deprem bölgelerimize de geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum.
evet, çok geçmiş olsun tekrardan.
Seçimlerin ülkemize, milletimize hayırlı uğurlu olmasını temenni ediyorum.
Çadır kentlerde kalan vatandaşlar da sandıklara da götürüldüğünü gördük. Ee, inşallah birazdan Kahramanmaraş'tan da görüntüleri alabiliriz. Ee, merkezlerden, kutlamalardan vesaire. Sizce ikinci tura kalır mı? Bir de sizin fikrinizi alalım.
Yani Kahramanmaraş baktığımız zaman e, AK Parti'nin kalesidir. Geçen dönemde altı milletvekili göndermişti. Bir Cumhuriyet Halk Partisi'ne bir Milliyetçi Hareket Partisi almıştı.
Hı hı.
E, baktığımız zaman AK Parti'nin biraz oyu düşmüş görükmekte. Yani diğer illere de baktığımız zaman aslında e, seçimleri şu şekil incelemek gerekiyor. Benim de siyaset bilimciyim aynı zamanda. Ben uluslararası ilişkiler uzmanı. iki bin on sekiz yılındaki e, verileri ve iki bin on dokuzdaki yerel seçimleri incelemek gerekiyor sonuçlarına baktığımız zaman. Yani biliyorsunuz AK Parti e, Ankara, İstanbul ve diğer farklı illerdeki büyükşehir belediyelerini kaybetmişti.
Yine keza bunun yanında İzmir de aynı şekildeydi ama mesela Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın e, İzmir'deki mitinginin görüntüleri aslında e, çok dolu ve kalabalık gözüküyordu ama maalesef ki galiba bunu e, seçime de yansıtamadı sanırım. Sandıklara da yansıtamadı. Sizce bu kalabalık neydendi ya da bu seçime neden yansıyamadı sandıklara? Bu konuda bir fikriniz var mı?
E, şimdi bu seçimi e, biliyorsunuz siyasette de yirmi dört saat çok uzun zamandır. E, anlık e, siyasi parti genel başkanlarının, siyasi partilerin açıklamaları, söylemleri halk arasında bir karşılık buluyor elbette.
Hı hı.
Baktığımız zaman şimdi biliyorsunuz on ay sonra da yine bir yerel seçimlere gideceğiz. Derler ya, Perşembenin gelişi çarşambadan belli olur. Bugünkü seçimlerin sonucu da yerel yönetimlerin, belediyelerin bir meşalesi niteliğinde olacağını tahmin ediyorum.
Evet. Biter mi? Şu an oranlara baktığımda yüzde seksen dokuz virgül yirmi dört civarında bir sandık açılması var Türkiye genelinde. Sizce bu sandık açılma oranı yüzde yüz olduğunda on beş Mayıs sabahında yeniden bir seçime gidecek şekilde mi uyanırız? Yoksa e, tamamen artık iktidar belli olmuş şekilde mi uyanırız?
Cumhurbaşkanı belli olacaktır. Ee, bana göre e, ikinci tura kalınmayacağı düşünmekteyim, kanaatindeyim. Çünkü bayağı bir açılmayan sandıklarımız var.
Hı hı.
Ee, mesela bazı bazı bölgelerde sürprizler beklenmekte, sürprizler görülmektedir. Ee, siyaset sahnesinde de her zaman sürprizler beklenir, görülür. Çünkü bu seçimler bayağı bir e, önemli seçim, e, kritik seçimler.
Evet.
Bu sene de Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluşunun da yüzüncü yılı.
Peki sizi çok fazla tutmak istemiyorum ama son olarak da şunu soracağım. O kadar yapılan mitingler, konuşmalar, vaatler olsun, söylenen sözler olsun. Bununla beraber e, bu miting yapılan mitinglerde kalabalık e, sandığa yansıdı veya yansımadı. Sizi şaşırtan iller oldu mu?
Şimdi baktığımız zaman e, başta da söylediğim gibi e, kalabalıklar e, mesela çok şey halk arasında bir kesim tarafından olumlu karşılanabiliyor. Bir taraftan olumlu karşılanmayabiliyor. İşte hangi partilere oy verilmiş oralarda, önceden hangi partilere verilmiş, bu özellikleri de göz ardı edilmemeli.
Evet. Peki ben çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Son olarak söylemek istediğiniz bir şey varsa alabilirim.
Buradan çok teşekkür ediyorum. Hayırlı akşamlar dilerim.
Biz teşekkür ederiz.
Yayına katıldığımız için e, Ana Haber Merkezi'ne sizlere çok teşekkürler.
Sağ olun. Kolay gelsin.
Hayırlı ve mutlu akşamlar. Görüşmek dileğiyle.
Rica ederiz. Sağ olun. Kolay gelsin.
Kahramanmaraş'tan selamlar, saygılar.